X ve Y sayma sayıları olmak üzere x çarpı y eşittir 36 olduğuna göre x artı y toplamının alabileceği en büyük ve en küçük değerin toplamı kaçtır? Bu tip sorularda x ve y'yi birbirine en uzak ve en yakın almamız gerekiyordu. Sayma sayıları dediği için en küçük sayma sayısı 1'dir. Yani birbirine en uzak alacak olduğumuz zaman 1 çarpı 36 alacağız. 1 çarpı 36 36'yı veriyor. Toplamını sorduğu için 1 ile 36'yı topladığımızda bize 37'yi veriyor. Ve birbirine en yakın alacağım. Birbirinden farklı demediği için eşit alırım. 6 ile 6'nın çarpımı 36. Birbirine en yakın 6'ya 6 olur. Yani birbirine eşit olur. Toplamları ise 6 artı 6 eşittir 12. Demek ki en küçük değerim 12, en büyük değerim 37. Bunların toplamını sormuş. 12 ile 37'yi topladığımız zaman cevabımız 49 olur.